Evet, ya kavga dövüş olmadan, kimse kimsenin saçlarına yapışmadan böyle sakin sakin oturduğunuz için öncelikle size teşekkür ediyorum.
Sonrası için söz veremem ama. Bir lafına bakar.
Bakın aslında burada hepimiz aynı şeyi istiyoruz. İlk aklınıza Zeynep geliyor olabilir ama benim kastettiğim şey hepimiz hayatlarımızın alt üst olmamasını istiyoruz. Öyle değil mi?
Bizim hayatımız şimdiden yerle yeksan oldu Sitare Hanım. Bu ifrit bizim Kadir'in aklına girdi ya. Benim oğlum artık kolay kolay iflah olmaz.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun Melek?
Ay sen böyle sunucu gibi tepemizde mi dikileceksin? Ay bu benim hiç hoşuma gitmedi de.
Ben sadece
Sen sadece dümende olmak istiyorsun canım. Bunun herkes farkında ama ben buna izin vermeyeceğim. Burada Türkan ve İsmail Bey aile sayılırız.
Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun.
Vallahi Türkan sen istesen de istemesen de durum bu. Ama sen burada dış kapının mandalısın Sitarecığim. O yüzden seni kapının dışına alalım lütfen. Merak etme bundan sonra kavga falan olmaz. Eşyalarına zarar gelmez yani. Değil mi Türkan? Yoksa 2 günde 2 kere tuzağa düşürüldüğümü düşüneceğim. O zaman da ben çıkıp gideceğim. Ondan sonra sen sağ, ben selamet.
iyi niyetimin tuzak olarak algılanmasını senin fesatlığına veriyorum Melekciğim. Benim gerçekten bu görüşmeden en ufacık bir kişisel çıkarım yok. Eğer bunu kanıtlamak için çıkmam gerekiyorsa peki tamam çıkıyorum.
Mersi canım.
Zaten bir bağırış çağırış olursa hemen dışarıdayım. Yani kimse kimsenin saçına yapışmadan <laughs> gelirim, merak etme.
Kapıyı ardından kapatırsan yalnız. <laughs> İyi gördüm sizi.
Sen deplasmanda olduğunu unutuyorsun galiba Müş. Kimin evinde kimi kapı dışarı ediyorsun sen ya? Evet.
Melek, sen şimdi ne istediğini söyle, pazarlığa geçelim, tamam mı? Bu Kadir'le Zeynep'ten uzak durmak için ne istiyorsun?
Türkan sen beni çok yanlış anlamışsın. Hayır benim sizden hiçbir beklentim yok. Ben kızıma kavuşmak istiyorum sadece. Tabii yani şu an karşısına çıksam beni kabul etmez. Yani bunun için Zeynep'in bir süreye ihtiyacı var. Sağ olsun Kadir bana bu süreçte çok yardımcı olacak. Siz de herhalde bir anneyle yavrunun kavuşmasına engel olmaz.
Melek. Ya sen bizi aptal mı zannediyorsun be?
Ay, estağfurullah.
Melek sen çok eğleniyorsun değil mi?
Ay herkes senin gibi tasalanarak mı yaşasın Türkan?
Bana bak, benim bir tek tasam var, o da sensin. Benim 20 yıldır bir tek tasam sensin. O yalanlarınla Kadir'in de bizim de hayatımızı mahvettiğin geceden sonra bir tek tasam var, o da sensin.
Ay yeter ya. O gün bir tek Kadir'in mi başı yandı? Peki benim başıma gelenler? Ha? Bunu düşünen var mı?
Ah canım, yalanlarını baban yakaladı da uf mu oldu? O halini ben senin gözlerimle gördüm. 20 yıldır da bir an olsun o an aklımdan çıkmadı. Sen yine pişkin, yine böyle bencilin tekiydin. Türkan? Türkan bizi dinliyor baba. Yoksa Kadir linç edilirken senin keyfin mi kaçtı ha? Senin başına bir tek şey geldi, o da nişanlın seni üstü bırakıp gittiğinde. Onda adam kaçtı da kendini kurtardı. Ne yaptıysan adamı açtırma şimdi benim ağzımı.
Bana bak Türkan. Bilip bilmediğin konularda konuşma. Vallahi seni paralarım.
Görüyor musun baba, bak nişanlısından bahsedince nasıl tırnaklarını çıkardı. Onun da suçlusu biziz değil mi? Kadir'le benim. Ha? Yoksa senin o aşifteliğin, onun yüzünden, senin yalanların yüzünden kaçmadı senin nişanlın.
Nişanlım konusunda sakın konuşma. Benim sabrımı sakın sınama.
Ben senin sabrına tükürürüm.
Türkan tamam. Tamam. Melek. Melek kızım. Ya sen benim elimde büyüdün be. Ha? Benim senin üzerinde birazcık, birazcık hatırım varsa artık bize çektirme be kızım.
Baba o hak hukuktan anlar mı ya? Ha? <laughs> Kadir'e iftira atarken onun hukuk falan böyle hak umrunda mıydı sanki? Sen o gün çiftliğin kapısında ölüyordun, ölüyordun. Bunun kılı kıpırdadı mı? Ha? Benim anam bunun yüzünden öldü. Bunun yüzünden can verdi benim anam. Bu çocuğunu doğurdu, yüzünü görmeden çekip gitti. <laughs> Bu insan mı bu ya? Sen insan, bir insan bunu yapar mı? Perişan etti hepimizi, perişan. Bununla böyle yumuşak yumuşak konuşma. Bak bir tek nişanlısını konuşunca rahatsız oluyor. Bir tek ondan bahsedince, yoksa biz umrunda mıyız hala da? Baksana sen şuna.
Türkan, bak canım. Sen ister inan ister inanma. Ben artık Zeynep'in hayatındayım. Ve çıkmaya da hiç niyetim yok.
Neden? Ha? Neden? Zeynep'ten senin ne beklentin var ha?
Ay.
İsmail Bey. İsmail amcacığım. Hatırlar mısın ben büyürken hep sana İsmail amca diyordum.
<laughs> Şuna bak ya. Bir de böyle duygu sömürüsü yapıyor. İsmail amcan yeni mi geldi aklına?
Tamam, tamam Türkan.
İsmail amcacığım. Bak, senin benim üstümde çok emeğin var. Bunların hiçbirini inkar edemem. Ama o gece, Kadir'le o yaşadığımız geceden sonra inan benim ailemin de hiçbir işi rast gitmedi.
Ah aldın ah. Ah aldınız çünkü. Mazlumun ahı yerde kalmaz.
İsmail amca bak. Önce babam iflas etti o geceden sonra. Sonra rahatsızlandı biliyorsun. Biz de çok yıprandık. Her şeyimizi kaybettik.
İşte kızım bizde kimse artık bir şey kaybetmesin istiyoruz be yavrum.
Ama ben kızımı kazanmak istiyorum. Bunun nesi kayıp ki?
Niçin kavuşmak istiyorsun? Ha? Niçin? Annelik yapmak için mi? Ya hayatı boyunca anneliği aklına bile getirmemiş bir kadın. Bundan sonra ne değişecek be?
Ay onu bırakın da ben düşüneyim ha.
Düşün. Düşün ama Zeynep'i de düşün. Zeynep'in onu hiçbir zaman istememiş ve babasını da en çirkin şeylerle itham etmiş bir annesi var. O kadını, yani seni hayatında ister mi? He? Bu onu mutlu mu eder, mutsuz mu? Hadi, hadi düşün bakalım.
Ya Allah aşkına baba bu kendinden başkasını düşünür mü ya? Ha? Bunun bir tane vakti zamanında nişanlısı vardı. Adı Sinan mı neydi? Yani o bunu bırakıp gitmeseydi, onu kafesleyip evlenseydi... Bu karşımıza çıkar da böyle ben yavrumla kavuşmak istiyorum diye ağlanır mıydı bu? Ha? Adam kim bilir neden gitti? <laughs> Huyu batasıca.
Ay yok ya, gerçekten yok yani. Ben ne kadar laf döksem Türkan'ın içini soğutamayacağım. Yok, ben daha fazla dil dökemeyeceğim vallahi yok.
Bak bak bir de zeytinyağı gibi üste çıkıyor bak.
Yok, Melek, bana söz ver. Zeynep'ten uzak duracaksın. Kadir'den uzak duracaksın. Bak, bak ben başka türlüsünü kabul etmiyorum. Tamam mı? Kabul etmiyorum. Bak sana açık açık söylüyorum. Kötü olmayalım Melek.
Ay olalım. Kötü olalım. Ben alışkınım zaten herkesle kötü olmaya. Antrenmanlıyım yani. Asıl siz düşünün. Bakın. Biz birbirimizin hayatının tam orta yerindeyiz artık. Kadir benden hayatta vazgeçmez. Yani bunu kabul ederseniz hepimiz için işler daha kolay ilerler. Neyse, görüşürüz. Çünkü daha görüşeceğiz.
Aa! Hemen mi gidiyorsun?
İçeride söylediklerimde ciddiydim Sitare. Bu tuzağa üçüncü kez düşmem.
Senin de elin armut toplamıyor canım. Senden de bekliyoruz bir takım hareketler. Hep böyle tek taraflı yumruklayınca çok keyfi çıkmıyor biliyor musun?
Ben sana keyif vereceğim. Merak etme sen.
Neyse. Ben alacağımı aldım zaten. Senin şu eski nişanlın kapanmayan yaran çok net. Ve bence hala bu konuyla ilgili sakladığım bir şeyler var. Hayatımıza yeni bir aktör giriyor kaçınılmaz olarak. Merhabalar Talat Bey. Geçen gün bilgilerini benimle paylaştığınız beyefendi Sinan Barkım, değil mi? Evet. Kendisine nasıl ulaşabiliriz acaba? Mümkünse hemen.